İyi akşamlar hocam. Benim adım Bilal Bakır. Türk Dili ve Edebiyatı 2. sınıf öğrencisiyim. Öğrenci numaram 190 02 00 80. Benim yöntemim grup çalışması olacaktı. Grup çalışmasında bildiğiniz üzere grup çalışma yöntemi 2 ve 8 öğrenciler bir araya gelerek oluşturdukları çalışmadır. Grup çalışmasının amacı öğrencilerin bir araya gelerek sosyal etkileşime girmeleri ve birlikte çalışma alışkanlığı kazanmalarıdır. Bunların faydaları, grup çalışmasının faydaları, öğrenciler aktif öğrenme sürecine katılırlar. Öğrenciler çalışma alışkanlığı kazanırlar. Öğrenciler kendilerini sosyal yönden geliştirirler. Öğrenciler demokratik tutum ve davranışlar kazanırlar. Öğrenciler ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda öğrenme imkanı elde ederler. Benim dediğim gibi grup çalışma yöntemi olduğu için maalesef evdeki imkanlarla oluşturamadım grup çalışmasını. <clears throat> Grup çalışmamdaki <clears throat> konum rubai ve şarkı olacaktı gördüğünüz üzere. Şu şekilde yapacaktım grup çalışmamı. Rubai ve şarkının genel özelliklerini öğrencilerin bir araya toplanarak araştırmalarını yapacaklardı. Genel özelliklerini öğreneceklerdi. Bunların örneklerini elde edecekti. Kendi aralarında dediğim gibi tartışmalar yapacaktı ve öğrenme süreçlerini hem hızlandıracaklardı hem de daha çok sosyalleşeceklerdi kendi aralarında. Bu şekilde slaytımı da hazırladım. Rubai'nin genel özellikleri. Buyurun şöyle. Rubai. Örnek rubailer. Şarkı. Şarkının özellikleri. Bu şekilde. Şarkı örnekleri. Böyle. Bu kadar. Teşekkürler.